Ben Güneydoğu Anadolu sorununu bir Türklük, Kürtlük sorunu olarak görmüyorum. Bu konuda Sayın Demirel'in görüşlerine katılıyorum. Türk ulusu yüzyıllar boyunca değişik etnik gruplardan, değişik ülkelerden gelen insanların ayrımsız kaynaşmasından oluşmuştur. Öyleyse neden Güneydoğu Anadolu'da sorun var? Çünkü orada bazı tarihsel nedenlerle çağ dışı bir feodal düzen var. O feodal düzen insanları sömürüyor, eziyor. Kürt kökenlisini de, Türk kökenlisini de, Arap Süryani kökenlisini de sömürüyor. Sömürenler de her kökene, her gruba dağılmış durumda. Onun için evvela oradaki yarı feodal düzeni değiştirmek lazım. Bu da bir büyük sanayi atılımıyla olur. Biz bu düzeni, oradaki bu feodal düzeni değiştirebilecek durumdayız Demokratik Sol Parti olarak. Çünkü birçok partilerin oradaki feodal beylere diyet borcu var. Ama çok şükür bizim öyle bir diyet borcumuz yok. Teşekkür ederim.